Bir adın kalmalı, bir adın kalmalı geriye. Kırılmış şeylerin nihayetinde ayrılık, ah ayrılık kurşun kadar ağır. Bir adım kalmalı geriye. Sen say ki ve sen say ki hiç ağlamadım, ateşlere tutmadım yüreğimi. Sen say ki ve sen sanki geceleri koynuma almadım ihaneti.
Bir adın kalmalı geriye, bütün kırılmış şeylerin nihayetinde. Aynaların ardında sır, yalnızlığın peşinde kuvvet. Evet nihayet, bir adın kalmalı geriye, bir de o kahreden gurbet. Sen say ki ben hiç ağlamadım, hiç ateşe tutmadım yüreğimi. Geceleri koynuma almadım ihaneti. Ve say ki bütün şiirler gözlerini, bütün şarkılar saçlarını söylemedi. Hele nihavent, hele buselik hiç geçmedi fikrimden ve hiç gitmedi bir topak kan gibi adın içimin nehirlerinden. Evet yangın, evet salaş yalvarmanın korkusunda talan. Evet kaybetmenin o zehirli buğusu, evet nisyan, evet kahrolmuş sayfaların arasında adın. Sokaklar dolusu bir adamın yalnızlığı. Bu sevda biraz nadan, biraz da hıçkırık tadı. Pencere önü menekşelerinde her akşam. Dağlar sonra oynadı yerinden ve hallaçlar attı pamuğu fütursuzca. Sen say ki yerin dibine geçti, geçmeyesi sevdam. Ve ben seni sevdiğim zaman bu şehre yağmurlar yağdı. Yani ben seni sevdiğim zaman ayrılık kurşun kadar ağır, gülüşün kadar felaketiydi yaşamanın. Yine de bir adın kalmalı geriye, bütün kırılmış şeylerin nihayetinde. Aynaların ardında sır, yalnızlığın peşinde kuvvet. Evet nihayet, bir adın kalmalı geriye, bir de o kahreden gurbet. Beni affet, kaybetmek için erken, sevmek için çok geç.
Bir adın kalmalı, bir adın kalmalı geriye. Kırılmış şeylerin nihayetinde ayrılık, ah ayrılık kurşun kadar ağır. Bir adın kalmalı geriye. Sen say ki ve sen say ki hiç ağlamadım, ateşlere tutmadım yüreğimi. Sen say ki ve sen sanki geceleri koynuma almadım ihaneti.
Bir adın kalmalı, bir adın kalmalı geriye. Ayrılık kurşun kadar ağır. Beni affet, kaybetmek için erken, sevmek için çok geç. Bir adın kalmalı, bir adın kalmalı geriye.
Bir adın kalmalı, bir adın kalmalı geriye.
Ayrılık kurşun kadar ağır.
Ayrılık, ayrılık kurşun kadar ağır.
Beni affet, kaybetmek için erken, sevmek için çok geç.
Beni affet, beni affet, kaybetmek için erken, sevmek için çok geç.
Sevmek için çok geç.